Isınan havayla birlikte yeni bir tartışma daha başladı. Klima kullanımı. Hem bilim kurulu üyeleri hem de makine mühendisleri odası klimalara karşı mesafeli. İş yerleri gibi toplu alanlarda kesinlikle yüzde yüz taze havayla soğutma yapılması gerektiğini söylüyorlar. Ayrıca ev ve araçlarda da dikkat edilmesi gerekenler var.
Ortak kullanımda bir sürü kişi var ve o iç havayı alıp e, tekrar soğutup içeri verdiği için risk teşkil etmekte. Bunun çalıştırılmaması sağlanmalıdır.
Bilim Kurulu uyardı, Makine Mühendisleri Odası destekledi. Kapalı yerlerde yüzde yüz taze havayla çalışan klima sistemlerine geçilmek zorunda. Cam pencere açılmayan binalar, plaza, ofis ve A V M'lerin çoğu soğutmayı taze havayla bina içi havasını karıştırarak yapıyor. Bu sistem salgının yayılmasına neden olabilir. Evlerde ve arabalardaki klima kullanımı da belli şartlara bağlı. Eğer evde tek başınıza veya risk oluşturmayacak aile bireyleriyle izole bir şekilde yaşıyorsanız klimayı çalıştırmakta bir sakınca yok. Ancak eve dışarıdan biri gelirse klimayı çalıştırmamanız gerekiyor. Uyarıyı Makine Mühendisleri Odası yaptı. İki tür iklimlendirme olduğunun altını çizdi.
Taze havayı alıyor, e, şartlandırıyor ve içeri veriyor. Bazıları bunu yüzde yüz taze havayla yapıyor, bazıları karıştırıp yapıyor.
Havaların ısınmasıyla birlikte en çok kullanılan cihazlar klimalar. Sadece evler ve iş yerleri de değil. Araçların klima kullanımına da dikkat etmek gerekiyor. Eğer iş için ortak kullanılan bir araçsa klima kesinlikle kullanılmamalı. Bireysel ya da aile bireyleriyle birlikte kullanılan bir araçsa da o zaman klima belli şartlara bağlı olarak kullanılabilir. Yine de uzmanlar klima yerine cam açmayı öneriyor.
Kapalı alanın garajlarından çıkarken kesinlikle ve kesinlikle çalıştırmayın. Hatta benim tavsiyem kendi araçlarınızı kullanırken cam açık vaziyette kullanmanız. Yani nedir? Yine taze havayı sağlamış olacaksınız.
Zaten birçok belediye toplu taşıma araçlarında klima kullanmama kararı aldı. Ancak alışveriş merkezi ve plazalar ve pek çok ofis binasında cam pencere açılmıyor. Havalandırma ve soğutmalar klima sistemleriyle gerçekleşiyor. Makine Mühendisleri Odası'na göre artık sadece yüzde yüz taze havayla çalışan klimalar kullanılmalı. Ancak A V M ve plazalar enerji tasarrufu yapamadığı için bu sistemi tercih etmiyor.
Dışarıdan bir havayı alıyor ve dışarıdan aldığı havayı yine soğutmak için diyelim yaz şartlarında bir enerji harcıyor. Bu enerjiyi azaltmak için e, karışım havası dediğimiz, yani ortamdaki zaten daha önce soğutulmuş havayı da karıştırarak içeri veriyor. Enerji kaynaklarının e, öneminin farkındayız, hep de savunuruz ama şu an olağanüstü bir durum var, pandemi var ve bu pandemi boyunca da e, bu sistemlerin yüzde yüz taze havalıya dönmesi gerekmekte.
Makine Mühendisleri Odası'na göre iş yerleri enerji tasarrufu yapmak için kullanılan karışık sistemden vazgeçmeli. Soğutmada sadece taze hava kullanılmalı.
yüzde yüz taze havalıya dönerken tabii belli bir filtrasyon işlemleri de uygulanması gerekecek. Emdiğiniz havayı dışarı atacaksınız. Hiçbir şekilde tekrar geri vermeyeceksiniz.